Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Almanya Hannover şehrindeyim şu an. Biraz kendi sürecim hakkında sizinle konuşacağım. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ben bir aydır buradayım. on sekiz B vizesiyle kargo işinde çalışma suretiyle geldim arkadaşlar. Almanya öncelikle nasıl bir yer? Biraz kendi tecrübelerimden bahsedeyim. Yani benim söylediklerim lütfen, e, şahsi olarak algılamayın. Ben sadece kendi yaptıklarım, kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Size iyi gelir gelmez orası size kalmış. Şöyle arkadaşlar, bizim millet şimdi bir kere abartmayı çok çok seviyor. Gerçekten çok abartıyorlar. Yok Almanya şöyle, yok Almanya böyle. Yok işte çok kötü diyenler var. Yok işte çok güzel diyenler var. Arkadaşlar, Almanya'nın durumu kişiden kişiye değişen bir şeydir. Senin ruh haline, yapacağın işe, hayallerine bağlı bir durumdur bu. Sana iyi gelebilir, kötü de gelebilir. Almanya'da her yerde olduğu gibi iyi yanları da var, kötü yanları da var. Bu kadar basit arkadaşlar. Bizim Türkler tutturmuş, yok Almanya şöyle, yok Almanya. Arkadaşlar bir bırakın artık ya. Bir salın ya milleti. Bir rahat bırakın ya. Yani en fazla yapacağınız şey kendi tecrübe, tecrübelerinizi aktarırsınız. O da ona göre kendini hareket eder. Bitti. Bu kadar basit. Almanya mesela şu an ben kendi gördüklerim, yani benim için nasıl Almanya onu söylemek istiyorum. Benim için Almanya şahsen şöyle mesela çok temiz bir havası var. Sakin, stres, stres yok. Gerçekten stres yok. Ve insanlar herkes kendi halinde ve ekonomik olarak da Türkiye'den haliyle daha iyi. Gerçekten daha iyi. Çünkü alım gücü var arkadaşlar. Yani bu bana göre böyle. Size göre böyle olmayabilir, olabilir. Bu size bağlı bir durum arkadaşlar. Ben size illa kalkın gelin ya da gelmeyin demiyorum. Siz kendiniz bakın, araştırın, okuyun, edin, fikir alın ve ona göre bir yol seçin. Kargo işine gelecek olursak arkadaşlar, ben kargo işinde çalışıyorum. Şu an Hermes'te çalışıyorum. Kargo işi nasıl? Kargo işi de herkes yazıyor işte, yok efendim çok ağır bir iş, yok şöyle, yok böyle, yok o iş yapılmaz. Arkadaşlar mecbursanız her iş yapılır ve hiçbir işin ayıbı yoktur. İstediğiniz işi yapabilirsiniz. Hangi işi yaparsanız yapın. Sonuçta para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kendi tecrübelerimi size aktaracağım. Almanya'da kargoculuk nasıl? Gerçekten biraz tempolu bir iş. Ben Türkiye'de de kargo işi yaptığım için çok fazla zorlanmadım arkadaşlar. Ki bana göre burası Al-, Türkiye'den daha kolay.
Dağıtımı daha iyi, daha kolay yani. Evet, tempolu bir iş. Evet, yoruluyor musun? Tabii ki de yoruluyorsun. Yani arkadaşlar bu sadece kargo işinde değil ki. Her işte yoruluyorsun. Her işin bir zorluğu. Yani güzel tarafı, kötü yanı var. Kargo işi mesela güzel yanı nedir? Tek başınasın. Kimse başında yok. Arabanın altında gidip dağıtımını yapıyorsun. Bitti. Bu. Sadece dikkat etmen gereken kurallar var. Dikkat etmen gereken hususlar var. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Zorluğu da var tabii ki. Şimdi hiç bu kargo işi yapmayan insanlar illaki zorluk çekeceklerdir. Arkadaşlar Almanya'da da zorluk çekmeden bir yere varamıyoruz maalesef. Acı ama gerçekten böyle yani. Şimdi Türk, e, buradan size söylüyor işte ya Türkiye'den şu kafadalar Türkiye'dekiler. Almanya'ya geldin mi işte paraları saçacaksın, çok para kazanacaksın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse babanın hayrına sana para vermez yani. Çalışacaksın, emek vereceksin. Almanlar nasıl emek ve disiplinli ve çalışıyorsa ve emek veriyorsa ve onun karşılığında nasıl para alıyorsa sen de aynısını yapacaksın. Bu kadar basit. Yani elini kolunu sallayarak kimse para kazanamaz arkadaşlar. Buradaki kiralar nasıl arkadaşlar? Biraz onlardan bahsedeyim. Ee, şimdi ben kuzey tarafında olduğum için buradaki kiralar biraz daha uygun açıkçası. Uygun evler de var, çok pahalı evler de var. Sizin durumunuza göre değişiyor. Aileler için biraz pahalı evler de var. Çok güzel ve düşük maliyetli evler de var. Bu sizin e, beğenebileceğiniz bir eve ya da artık kalabileceğiniz bir daireye bağlı. Sizin durumunuza bağlı yani arkadaşlar. Almanya çok abartılacak bir yer değil yani. O kadar bizimkiler bu kadar abartmasın. İnsanları kandırmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın insanlar burada kendine bisiklet sürüyor. Sakin, huzurlu. Ben bu yönünü çok seviyorum Almanya'nın. Yani demek istediğim kimse bu kadar abartmasın. Yok Almanya şöyle, yok Almanya böyle bilmem ne cart curt. Arkadaşlar kimseye kanmayın. Kendiniz bakın, araştırın ve kendiniz gelip tecrübe edin burada. Ben sadece şu an tecrübelerimi söylüyorum. Size asla gelin ya da gelmeyin demem. Bu size kalmış bir şey. Benim şahsi görüşüm, Almanya bana kötü yanları da var, iyi yanları da var. Vardır yani, mutlaka vardır. Bu her yerde böyle arkadaşlar. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, iyi tarafı da kötü tarafı da olacaktır.
E, kargo işinde maaşlar ne durumda? Ondan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Ya kişiden kişiye değişiyor diye biliyorum. Ama brüt e, iki bin sekiz yüz dokuz yüz civarları veriliyor. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Vergi kesimi olduğu için net maaşınız bin dokuz yüz iki bine tekabül ediyor arkadaşlar. Bekarsanız eğer, bekarsanız daha düşük alıyorsunuz. Bu bin sekiz yüzlere kadar da düşebiliyor. Ama evliyseniz e, vergi dilimi biraz daha az oluyor ve vergi çok kesilmiyor sizden. Böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa ya da bahsetmem gerek istediğiniz bir konu varsa tekrar video çekip bahsedebilirim. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kimseye fazla aldanmayın arkadaşlar. Kendi işinizi kendiniz yapın. Bak bunu altını çizerek söylüyorum. Kendi işinizi kendini, kendiniz yapın ve sağlam yapın arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Ben açık açık dürüst dürüst konuşurum yani. Öyle dalaver etmeye gerek yok. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Almanya'dan herkese selam ve saygıyla.